Varis tanısı Doppler ultrasonla konulur. Doppler ultrason yapılırken hasta muayene masasında ayakta tutulur ve o şekilde Valsalva manevrası dediğimiz hastaya ıkındırılarak yapılan bir manevra eşliğinde damarlardaki kan akımının durumu incelenir. Bu şekilde esas problemin damarlarda mı olduğu yoksa sadece yüzeydeki küçük kılcal damarlarda mı olduğu ortaya konulur. Bu sistemde bakılırken safen ve derin yüzeyel femoral ven diye iki grup damar var orada. Bu damarların bileşke yeri, safen ven, derin femoral ven, yüzeyel femoral ven hepsi inceleme sırasında incelenir. Bu damarlardaki yetmezliğin derecesi ne bakılır? Bunlardaki dereceye göre hastanın tedavi edilmesi gerekli mi, değil mi? İlaçla tedavi yeterli mi, yoksa işlem mi gerekli? Bütün bunlara karar verilir. Bu şekilde tedavinin aynı zamanda yönetimi de yapılır. Ultrason sonrası, Doppler ultrason sonrası hastanın bir haritalandırılması da yapılır ve hastaya problemin nerelerde olduğu, ne yapılması gerektiği anlatılır ve hastayla beraber işlemin ne olacağını karar verilir.